Herkese merhabalar. PARSPOR YouTube kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Alanyaspor maç önünü ve Hakan Bilal Kutlualp'in yaptığı önemli açıklamalar var. Onları konuşacağız. Ee, yayınımıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle Fenerbahçe Alanyaspor maçıyla başlamak istiyorum. Şöyle bir muhtemel on birimize bakalım. Kalede İrfan Can'ı bekliyoruz. Ee, hatırlatmakta fayda var. Alanyaspor maçı bir erteleme maçı olduğu için bu maçtan ön, sonra transfer edilen oyuncular bu maçta forma giyemiyor. Yani bence bu biraz saçma bir sistem çünkü gelen oyuncular forma giyemiyor. Ama mesela biz Livakovic'i gönderdik, Amrabat'ı gönderdik. Bu oyuncular o dönem vardı. Şu an yoklar. Fenerbahçe'de forma giymeleri de mümkün değil. Geri çağırıp adamları forma giydiremeyeceğimize göre. E, bence bunun doğru olmadığını düşünüyorum ben. E, gelen oyuncuların forma giymesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gidenleri geri getiremiyorsun. Ama e, kural böyle olduğu için e, Ederson, zaten sakatlığı bulunan Alvarez, e, Kerem Aktürkoğlu, Asensio ve Nene bu maçta forma giyemeyecekler. E, Jhon Duran'ın da sakatlığı var. O nedenle bu maçta forma giyemeyecek. E, yine Mert Hakan'ın sakatlığı bulunuyor. Nelson Semedo'nun sakatlıktan döndü ama ilk on bir başlamasını beklemiyoruz. Kalede İrfan Can'ı göreceğiz. Sağ bek Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown dörtlüsünün bozulacağını düşünmüyoruz. İsmail Yüksek, Fred orta sahası da yine aynı şekilde. E, Talisca ve En-Nesyri yine geçen maç olduğu gibi ilk on birde olacaktır. Cezalı, e, cezalı demişim. E, statü gereği oynayamayan Kerem'in yerine Oğuz Aydın. E, yine statü gereği oynayamayan e, işte Asensio'nun veya Nene'nin yerine veya direkt İrfan Can on birde tercih edilebilir zaten. Böyle bir on bir ile çıkmasını bekliyoruz Tedesco'nun, eğer bir sürpriz olmazsa. E, maçla ilgili ufak tefek Opta'nın e, verileriyle, analizleriyle kaç bir şey söyleyelim. Alanyaspor'la oynadığı son yedi Süper Lig maçını kaybetmeyen Fenerbahçe altı galibiyet bir beraberlik almış. Rakibine en son Ekim iki bin yirmi birde Vitor Pereira yönetiminde mağlup oldu. Fenerbahçe'ye konuk olduğu son Süper Lig maçını kaybeden Alanyaspor bu deplasmanda üst üste iki mağlubiyet aldı. Tek süreci Şubat-Kasım iki bin on sekizde yaşadı. Bu sezon evinde oynadığı iki Süper Lig maçında kazanan Fenerbahçe bundan önceki dokuz sezonluk süreçte sadece İsmail Kartal yönetimindeki iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda iç sahada üç artı maçlık galibiyet serisiyle başlayabildi. Fenerbahçe'deki görevine Trabzonspor galibiyetiyle başlayan Domenico Tedesco, Zico'dan bu yana, iki bin altı yılından bu yana Sarı lacivertlerin başında çıktığı ilk iki Süper Lig karşılaşmasını kazanan ilk teknik direktör, yabancı teknik direktör olmak istiyor.
E, Alanyaspor son iki maçını kazandı. E, daha uzun bir galibiyet serisini en son iki bin yirmi dördün Mart ve Nisan aylarında dört maçlık galibiyet serisiyle yakalamış. Onun dışında <clears throat> e, ilginç bir not daha var. Joao Pereira Alanyaspor tarihinde Fenerbahçe'den puan almayı başaran ilk yabancı teknik direktör olmak için sahaya çıkıyor. Daha önce Alanyaspor'un başındaki yabancı teknik direktörler Fenerbahçe'ye karşı galip gelememişler. <clears throat> Fenerbahçe'nin e, burada konuşmuştuk yine geçen e, Trabzonspor maçından farklı maç maç Trabzonspor maçında şöyle bir oyun dizilimi vardı Fenerbahçe'nin. Archie Brown buraya gelir, Kerem buralara gelir, topsuz koşular yapar. Fred burada, İsmail burada, En-Nesyri burada, Talisca buraya yakın. Yine Szymański buralarda. Mert Müldür'ün şuralarda olduğunu görüyorduk. Skriniar ve Oosterwolde. Bu şekilde bir diziliş oluyordu. Tabii Trabzonspor'un on kişilik almasından sonra Archie Brown'un buralara, Oosterwolde'nin, Skriniar'ın, Mert Müldür'ün buralara girdiğini, çok fazla hücum etmeye çalıştığını gördük. Burada aslında dikkat etmek istediğim nokta şu. Mert Müldür içeri giren bek. Burada Szymański daha kenarda alıyordu topları, hatta hatta şuradan gelen uzun pasların Szymański'ye, Mert Müldür'e değil de Szymański'ye geldiğini, ancak buradan sol tarafa gelen uzun pasların Kerem'e değil de Archie Brown'a geldiğini görmüştük. Şimdi bu maçta ben e, İrfan Can Kahveci'nin oynamasından dolayı Brown yine aynı şekilde kenara açılacaktır. Oğuz Aydın içeri kat edecektir. Ancak burada İrfan'ın da içeri kat et, İrfan'ın özelliği bu. Zaten tam bir saf bir kanat oyuncusu değil. Kanat oyun kurucu olarak değerlendiriliyor. Talisca'nın biraz daha hem kendi evinde Alanyaspor'a karşı oynadığı için Fenerbahçe'nin Talisca'nın biraz daha içeriye girip İrfan'ın ortalarına En-Nesyri ile birlikte kafa vuruşlarında etkili olma isteyecektir. İrfan'ın içeri girip şuralara, özellikle şut ve asist kovalayabileceği yerlere Mert Müldür'ün bu sefer kez çizgiye açılacağını, İrfan'ın şöyle içeriye gireceğini, Mert Müldür'ün çizgiye açılacağını, düşünüyorum. Brown zaten burada. Oğuz Aydın yine. Oğuz hem buraları hem buraları oynayabileceği için Oğuz'la şu şekilde değişmeli oynayabilirler. Ama daha çok Oğuz da içeri kat edecektir. Brown çizgiye kadar inebilen bir bek. Çizgiye kadar inip buradan En-Nesyri ve Talisca'yı topla buluşturmak isteyecektir. Fred sürekli bu araya girip buradan şut, asist tehdidi olmak isteyecektir. Dönen topları toplamak isteyecektir. İsmail de Fred'in hemen yanında, arkasında dönen topları toplamak isteyecektir. Atak sürekliliğini sağlamak adına Fenerbahçe'nin muhtemelen maç boyunca e, ortalaması bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını, rahat kazanacağını düşünüyorum. Alanyaspor iyi bir takım ama e, kendi evinde Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını düşünüyorum. Özellikle ilk golü erken bulması halinde e, ikiyi üçü atabilecek hücum futbolu oynayacağını, önde basacağını, Tedesco'nun da gelişiyle birlikte önde basacağını, hücum futbolu oynayacağını düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin bu maçtan üç puanı al- alacağını ve alması gerektiğini de düşünüyorum. Psikolojik olarak şu an e, Galatasaray'ın maç eksiğiyle olmasına rağmen beş puan gerisinde. E, maç eksiği de olsa bu beş puan psikolojik olarak etkili. Eğer bu maçı kaybederse aradaki o beş puan e, gerçekten Fenerbahçe ligin başı olmasına rağmen problem yaşatabilir. Çünkü iki senedir ligde çok fazla puan kaybı zaten olmuyor. Aradaki puan farkının beş olması demek Galatasaray'a bir maçta da yenildiğin anda puan farkı sekiz oldu demektir. E, Arada puan farkı beş olursa sen içeride dışarıda Galatasaray'ı yenmek zorunda kalırsın. Bu sebeple aradaki puan farkının beşe çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. E, psikolojik olarak da Fenerbahçe'nin hem erken havlu atabileceğini böyle olursa hem de seçim önümüzdeki hafta, hatta hafta sonu olan, daha doğrusu hafta sonu olacak olan e, seçimi çok etkileyebileceğini düşünüyorum bu maçın. Şöyle Hakan Bilal Kutlualp'in açıklamaları var. Onlara değinmek istiyorum. Ee, Başkan adayı, Fenerbahçe Başkan adayı Hakan Bilal Kutlualp'in. Fenerbahçe Başkan adayı olmak bile benim için çok şerefli bir görev. Seçimlerde adayların çok olması iyidir. Bugün geldiğimiz için, bugüne geldiğimiz için şükürler olsun. Ee, yani ben de seçimlerde fazla adayın olmasını destekliyorum. Ancak burada muhalif kanadı e, sanki oyların biraz bölünmesine sebep olacak. İki aday olması muhalefet olarak. İki aday olması oyların biraz bölünmesine sebep olacak. Ee, ama tabii ikisinin de doğal hakkıdır. Yani birleşmek zorunda da değiller. Ee, ancak şöyle bir şey olduğunda taraftarın tepkisini alırlar mı?
E, keşke derler mi seçim akşamı? E, atıyorum Ali, Ali Bey on bin oy aldı. Saadettin Bey sekiz bin oy aldı. Hakan Bilal Kutlualp de üç bin oy aldı. Keşke birleşseydik, on bir bin oyumuz vardı bölündü derler mi? Onu çok merak ediyorum. İnşallah güzel, hayırlı bir seçim olur Fenerbahçe adına. Fenerbahçe çok büyük bir camia ve bunu pozitif anlamda yansıtmalıyız. Yani Fenerbahçe'nin çok büyük bir camia olduğu kesin ama bunu yıllardır yansıtamadığı da ortada. Ali Koç döneminde verilen sözler tutulmadı. Hem futbol hem de kulübün yönetimi anlamında kararlar çabuk alınamıyor ve doğru kararlar alınmıyor. Gerçek bir futbol aklı yok. Buna kesinlikle katılıyorum. Ee, kararlar doğru alınsa bile asla zamanında alınamıyor. Ee, zamanında alınamayan kararda ne kadar doğru olursa olsun doğru bir karar olmuyor. Teknik direktör seçimleri olsun, seçimin zamanı olsun, yakın tarihten örnek verirsek. Futbolcuların transferleri olsun. Yani üç tane bomba transfer getiriyorsunuz. Asensio, Ederson, Kerem. Ama bunların hepsini Benfica maçından sonra getiriyorsunuz. Önce getirebilirsiniz. Hadi belki Kerem'i Benfica eşleşmesinden dolayı eşleşmeden önce alamıyorsunuz ama Ederson'u ve Asensio'yu alabilmiş olsanız belki tur bize gelecek. Belki Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Ama yıllardır aynı şeyler. Aziz Yıldırım'ın döneminde de farklı değildi. Orada da elendikten sonra gelirdi transferler, son dakika transferler ama Ali Koç'un gelirken vaat ettiği şeylerden biriydi bu. Panik transferi yapmayacağız, son dakika transferi yapmayacağız, kampa transferleri yetiştireceğiz vesaire diye. Biz bu yola yönetimsel bir değişim için çıktık. Fenerbahçe'de yedi sene şampiyon olunmamış periyotlar olmuş ama hiçbir başkan aynı dönemde yedi sene şampiyonsuzluk yaşamamış. Bu sefer biraz geç oldu ama katılımın yüksek olması iyi bir şey. Doğru söylüyor. Yani yedi sene <clears throat> şampiyon olunamadığı oldu. Ama yedi sene tek bir başkanın şampiyon olamamasına rağmen başkanlık koltuğunda kaldığı olmadı. Çoğu yerde de, çoğu kulüpte de yani büyük kulüplerden bahsediyorum. Olacağını zannetmiyorum. Galatasaray başkan değiştiriyor. Başarısız oluyor. altı ay sonra başkan gönderiyor. Beşiktaş e, kaç defa başkan değiştirdi başarısızlıktan dolayı. Yani ben e, başkanlara ve teknik direktörlere bir süre tanınması gerektiğini düşünüyorum. İstikrar olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bunun yedi sene gibi bir süre olması olmaması gerektiğini de düşünüyorum. Yani yedi sene çok uzun bir süre.
yedi sene sonunda hala e, insanlardan süre istemek, biz şampiyon olacağız, her sezon olduğu gibi biz şampiyon olacağız demek. E, işte istikrardan yana olun demek, yeni bir maceraya mı atılmak istiyorsunuz gibi. Yani yeni bir maceraya atılmak istiyor olabilir insanlar. Bazen maceralar iyi olur. Kan değişimi iyi gelir. Çünkü yedi yılda olmayan bir şeyin sekizinci yılda olacağına insanları ikna etmek çok zordur. Kadro kalitesi iyi olabilir. iki senedir kadro kalitesi iyiydi Fenerbahçe'nin. E, yapı yapı dediğinizde dışarıdaki yapıyla mücadele edemiyor o oluşunuz belki. Yani ya yapı yok deyin ya da yapı varsa biz bununla mücadele edemiyoruz deyin. Sonuçta bir başarısızlık var ortada, bunu kabul etmek gerekiyor. Bence doğru olanın başarısızlığı kabul edip gitmek. Ama maalesef koltuk işin içinde olduğu zaman bu koltuklar bir türlü bırakılamıyor. Biz gücümüzü birleştirirsek bu yapıyı durdurabilir ve işlevsiz hale getirebiliriz. Kadıköy'den çıkış yok sloganı şimdi Kadıköy hatırası oldu. Beni en yaralayan budur. Aziz Yıldırım döneminde Trabzonspor, Galatasaray ve Beşiktaş'a karşı Kadıköy'de çok büyük bir üstünlük vardı. Hatta Volkan Demirel'in iç sahada bu takımlara karşı mağlubiyeti yoktu. Trabzon'a hem içeride hem dışarıda yoktu galiba. E, derbi dediğiniz zaman Fenerbahçe'de bir bayram havası olurdu. Çünkü derbi dediğiniz zaman Fenerbahçe o maçı kazanacak, e, kutlayacak. Yani belki Galatasaray şampiyon olacaktı ama derbinin, iki derbinin birini Fenerbahçe kazanırdı ya da en kötü ihtimalle, çünkü Kadıköy'de kaybetmediğin için en kötü ihtimalle berabere biterdi. İki derbiyi birden kaybedemezdin. İki derbiyi birden kaybedeme, kaybetmezken ikisinde de üç sıfır, hatta daha fazla farklı skorlar da olabilirdi yani. üç sıfırlar vesaire oldu. Gelen Kadıköy hatırası yazdı. Giden Kadıköy hatırası yazdı. Trabzon'a, Beşiktaş'a, Galatasaray'a hiçbirine karşı bir Kadıköy'ün üstünlüğü kalmadı. Hatta Fenerbahçe Galatasaray deplasmanında kazanıyor veya berabere kalıyor. Kendi evinde yeniliyor durumuna düştü. Kadıköy'den çıkış yok sloganını Fenerbahçe için kullanmaya başladılar. Diğer Anadolu takımları için de geçerli bunlar. Yani kendi evinde kolay kolay puan kaybetmemeli Fenerbahçe. Özellikle bu kadro kalitesiyle Kendi evinde Anadolu takımlarına karşı, küme düşmeye oynayan takımlara karşı puan kaybetmemeli. Bir de seyirci kısmına gelirsek taraftarda da o eski şaşalı günleri yok Kadıköy'ün taraftar kısmında da. Ee, tabii bunun olması biraz normal. Yani bu kadar uzun süre şampiyon olamamış bir camianın taraftarının da biraz düşmesi çok normal. Diğer takımlarda da Beşiktaş'ta, Galatasaray'da olduğunda da stadın boş olduğunu çoğu sefer gördük. Fenerbahçe'de stadın boş olmasından ziyade e, gelen taraftarın etkisi biraz azaldı. Bunda tabii bilet fiyatları, işte tribüncü olanların bilete şeye tribüne gidememesi, E blok, yani Saadettin Saran kaldıracağım diyor. Ee, AliKoç E bloktan işte para kazanıyoruz vesaire diyor. Ama o bir E blok tam kamera açısının tribünde televizyondan izlerken tam kamera açısının olduğu yer. Ve oranın boş oluşu hiç hoş bir görüntü oluşturmuyor. Bence de oranın normal taraftarlara açılması gerekiyor. Muhalif olmak kulübe katkı sağlar ama maalesef Fenerbahçe camiasında hakaret olarak görülüyor. Bu genel olarak Türkiye'de böyle görülüyor. Rea Kapsal soru sormuş. Başkan olmanız halinde Domenico Tedesco ile devam etmeyi düşünüyor musunuz? Hakan Bey, ben hocanın başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü Alman ekolünden geliyor. Ben yirmi yıldır Alman ekolüne inanan bir insanım. Hocaya sahip çıkmalıyız demiş. Ben de katılıyorum. Zaten bu saatten sonra ona da bir tazminat gönderip verip göndermek, yeni bir hoca arayışı, yeni bir hoca buldum vesaire çok mantıklı yapılması gereken şeyler değil. Tedesco'nun başarılı olacağına ben de inanıyorum bu arada. Ee, bir de bir dipnot düşeyim, şimdi aklıma geldi. Fenerbahçe Alanyaspor maçının hakemi Cihan Aydın olmuş. Tabii bu hakemi şuradan hatırlıyoruz. Ee, seminere, online yapılan bir seminere, toplantıya en büyük G S e, ismiyle, kullanıcı adıyla katılmış olan hakemdi. Bu notu da buraya düşelim. Yani bu hakemin Fenerbahçe maçında ne işi var? Bunu gerçekten sormak istiyorum. Şimdi böyle bir isimle katılan hakemin, tamam yani hakemliğini bitirmiyorsan da Fenerbahçe maçlarına verme bari yani. Bu çok gereksiz bir şey. Neden genel kurulu üyeleri sizi tercih etsin? Ne vaat ediyorsunuz? Ne fark yaratacaksınız? En büyük vaat, vaadinizi, vaadinizi yerine getiremediğiniz zaman gereğini yapmaktır. Yeni kredi almak, borcu borçla kapatmak yok. Ağzınızdan çıkan sözün sahibi olacaksınız. Bence de en büyüğü bu.
Yani en büyüğü derken Hakan Bey'in çok fazla böyle projelerini vesairelerini görmedim. Saadettin Saran'ın işte dört yüz elli milyon dolar kulübe girdi yapacak, işte e, sportif başarı olmasa da sportif başarı endeksli olmayan finansal gelirler de olacak vesaire gibi e, Fenerbahçe app vesaire projeleri var. Ama Hakan Bey'den onları duymadım. Tabii onlar da önemli. Sonuçta Fenerbahçe'nin geleceğiyle ilgili aday oluyorsunuz. Geçmişiyle ilgili değil. Geçmişi tamam eleştiriyorsunuz, konuşuyorsunuz ama gelecekte yapacaklarınızı da e, taraftarlara, kongre üyelerine anlatmanız gerekir. Burada tabii en büyük vaat, vaadinizi yerine getiremediğiniz zaman gereğini yapmaktır. Bence doğru olan da bu ama e, başkanlar gelirken hep aynı şeyi söylerler. Ama giderken maalesef hiç aynı şey olmuyor. Sözlerin arkasında durulmuyor. AliKoç da gelirken istenmediğim yerde durmam, istenmediğimi hissettiğimde istifa ederim diye gelmişti. Maalesef olmuyor. Saadettin Saran'la birleşmeyi hiç düşündünüz mü? Seçim sonucunda Ali Koç'un oyu en yüksek oy olur. Siz ve Saadettin Saran'ın oy toplamı Ali Koç'un oyunu fazlasıyla aşarsa keşke diyecek misiniz? Bu az evvel benim de sorduğum bir soruydu. Hayatımda hiç keşke demedim ama gerçekçi bir insanım. Böyle bir şey olduğu anda on bin imzanın iradesinin nasıl kullanıldığına bakacağım. on bin imza neden verildi? Mevcut yönetimi beğenmedikleri için verildi. Yani eğer böyle bir şey olursa bence pişman olacaklar. Rangnick veya Klopp gibi bir futbol aklının Fenerbahçe'de olması gerekiyor. Rangnick veya Klopp biraz zor tabii. Ama Devin Özek muhtemelen Ali Koç'a göre Fenerbahçe'nin futbol, futbol aklı şu an Devin Özek. Seçimi kazanan aday ötekileri rencide edecek şekilde sevinmesin, kaybeden adaylar da hiç üzülmesin. Bu Fenerbahçe için yapılan bir yarıştır. Fenerbahçe'ye yapılan bir katkıdır. Oy veren herkes Fenerbahçe'ye bir katkıda bulunmuştur. Onun adayı kazansın veya kazanmasın. Doğru söylüyor. Yani demokrasiler böyle. Bu koltuğu bırakmamak için camiayı kutuplaştırıyorlar. Tribünleri neden bölüyorsunuz? Siz herkesin başkanısınız. Katılıyorum. Bence de. Ama o kadar uzun yıllardır insanlar başarısızlıktan bıktı ve şey oldu ki mecburen bir kutuplaşma oluyor. Birileri kurtarıcı olarak gelsin istiyor, öbürleri hayır diyor, işte finansal olarak yaptık kadroyu şuradan şuraya getirdik. O yüzden devam etmesi gerekiyor diyor. O yüzden bir kutuplaşma olmasa da kaçınılmaz oluyor. Bu kutuplaşmaları vesaireleri bitirecek şey şampiyonluk, başarı. Başka türlü biteceğini düşünmüyorum.
Evet, teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için, izlediğiniz için. Ee, beğenir, videoyu beğenir, abone ol tuşuna da basarsanız sevinirim. Bunun bize gerçekten çok desteği olur, katkısı olur. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.